Sivas mutfağından hıngel. Hamur için bir adet yumurta, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı tuz, aldığı kadar un. İç harcı için bir kilo patates, bir adet soğan, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ.
Evet, şimdi Nursel'cim hıngelimize başlayalım.
Aynen.
Senin meşhur hamur e, yoğurma kabınla mucizeleri yaratalım.
Evet. Aynen.
<laughs>
Sen hamurunu, ben içine başlıyorum.
Evet. Ben şimdi iki yumaktan e, yapacağım. Onun için bir su bardağı sudan tam iki yumak e, hamur çıkıyor, beze oluyor.
Yeterli bize. Ayşe!
Bir tane yumurta kırıyorum.
Efendim.
Gel de şu turşularımızı gör.
Taşım tuz atıyorum.
Gel, seni görmeden kimsenin günü iyi gitmez. <laughs> Bak bak ne yaptık.
Kolay gelsin. Aa, çok güzel.
Baksana şunların güzelliğine.
Gör, bunları alayım.
Bol sarımsak, içinde şey yok. Sirke, limon yok. Bol tuzlu şey bu, pancar sapı turşusu.
Tamam. Hmm.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Aşağı götür.
O bir tuşları da bir bakalım.
Evet, tamam.
Onları yağda kavurduktan sonra ezdiğimiz patateslerin üzerine koyalım.
Bunları nereye koyayım bir bakınalım. Turşularımız burada. Buraya koyuyorum.
Kilerin çok güzel Ayşe abla.
Ay, kilerimiz çok güzel Volkan. Artık koyacak yerimiz kalmadı. Doldurduk. Turşularımıza baksana.
Rengi dönmüş.
Ay, bunlar hepsi dört tanesini ben yapmışım. Bak bunun rengine bakar mısın? Yakına gel yakına. <laughs> Ne güzel oldu değil mi?
Ne zaman yiyeceğiz Ayşe abla bunları?
Artık daha dur, biraz daha bekleyelim. Havalar soğusun.
Ellerine sağlık.
Yeriz.
Senin oğlan da evi şey tavaf etti.
Çok hoşuna, <laughs> çok hoşuna gitti Nursel'cim. Bizim evlerimizde bahçe falan olmadığı için dışarısı bahçe, yukarısı teras, yukarısı da çok güzel.
<laughs> Aynen. Şimdi orada kavrula dursun.
Evet.
Ne yapıyorsun merak ettim öyle bir aşağı bir yukarı.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Ha?
Güzel mi ev Erdem Tunacığım?
Evet ama küçük biraz.
Ha? Küçük mü? Buna da küçük diyorsan oğlum.
Ama bir şey söyleyeyim, doğru söylüyor. Ekranda dev gibi çıkıyor. Aslında küçük bir ev, çok büyük bir ev değil. Unun da hazır.
<laughs> Nursel'cim hamurumuz da tamam. Bunu buraya alıyorum.
İki yumak yapacağım bunu. İki beze. O da oldu herhalde.
Hı hı. Tuz.
Heh, tuz, bir çay kaşığı karabiber, pul biber, kimyon.
Bir çay kaşığı yeter bence. Hepsinden bir çay kaşığı koyuyorum. Hı?
Öyle de pratiksin ki Nursel'cim.
Hı.
<laughs> Ben de bezeleri aldım. Ben açmaya başlayayım mı?
Olur.
Hı hı.
Ben şimdi seni çekileceğim elinin altından.
Tamam, onu hazırlayayım. Onu bir karıştıralım istersen. O da dinlenirken. Ben oklava isteyeceğim ama.
Şuradan seçer misin?
Mutfağını bilmediğim için.
Hangisi kendine uygunsa?
Açılma işlemi tamam.
Hı?
Sonunda da bir <laughs> ilave ediyorum ben. Keselim. Mantı gibi çok küçük kesmiyorum. Patatesler içi dolu dolu olsun diye.
Seslen kızına gelsin.
Evet. İlaydacığım.
Geliyorum.
Yeter, çok oturdun sen.
Çok oturdun beraber.
Bir göster bakalım marifetlerini.
<laughs>
Bahçenizi çok sevdim vallahi, çıkasım gelmiyor.
Evet. Elini yıka hemen gel yanımıza.
Ellerimi yıkayıp geliyorum hemen. Ben kapatmaya başlayayım.
Haydi sen başla bakalım kızım.
Bakayım. Hmm. Bu mudur?
Evet.
Böyle budur. <laughs>
Ya içini çok sevdim.
Şey, e, örtüye mi dizelim? Bir bez örtüye ben şuradaki beyaz bir örtüye dizelim.
Şuna şuna bak. Şuna dizelim. Bence yapışmasın da. Olur mu?
Evet, güzel olur.
Özledin mi annenle böyle yemekler yapmayı? Sen bu arada bizim için mi geldin yoksa annenlerde miydin? Sivas'ta mıydın?
Yok, Sivas'taydım zaten. Okul bitti, Sivas'a geçtim.
Ha, iyi. Geçen sefer e, yeni açanlar için söylüyorum. Oya ablaya ben üç yıl önce konuk olmuştum. Şehir dışı e, program yaparken işte haber veriyoruz. Bugün sizin çekiminiz var diye. Çekimler canlı değil biliyorsunuz. Siz anlatın gerisini. Az önce anlatıyordun ya, yolda izlemişsiniz falan.
Evet, e, çekimler oldu. Sonrasında şeye gidiyoruz. Biz e, Alanya'ya gidiyoruz. Konya Alanya yolunda e, tam program başlayacak.
Hı.
Herkes şey arıyor. E, ihtiyacını giderecek işte e, yemek içmek yeri arıyor.
<laughs>
Biz televizyon arıyoruz.
Televizyonunuz var mı?
<laughs> İnsanlar da tuhaf karşılıyor.
Televizyonunuz var mı? Sonra sonra en son bir tane buldum.
<laughs> Sonra oturduk bir küçük bir yerde e, programı izlemiştik.
Ondan sonra yola devam ettim.
Ne güzel bir anı olmuş.
Evet.
Tamam. Bunları tepsiye dizelim Nursel.
Bunları böyle
İkinci yumağa geçelim.
sensiz yiyeceğim bunları. <laughs> Sensiz yiyeceğim. <laughs> Seviyor musun Hingel? Gel bakayım yanıma. Gel gel.
Ama oğlum çok yakışıklı.
Bıcırıkken de çok güzeldi. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Sen benim geldiğimi hatırlıyor musun size?
Evet. Ben o zaman halamgildeydim.
Gerçekten mi? Seviyor musun hıngel? Ha?
Evet.
Kıymalı mı seviyorsun, patatesli mi?
Patates.
Hmm. Tamam. Bunun üstüne bir bez yine kapatayım. Hatta o bezi sen bana ver, açacaksın ya.
Kurumasın. Şunu. Ben bunu açayım ikinci yumağı da.
Haydi bakalım ikinci yumak da açılsın. Böyle beze koyunca ve üst üste koymayınca hiç yapışmıyor.
Hı, tamam.
Oh. Şimdi sen bunu neyle sunuyorsun?
Böyle bir karıştıracağım.
Yoğurt, sarımsaklı yoğurt, sadece yağ mı?
Ee, piştikten, süzdükten sonra bol tereyağı döküyorum. Üzerine kızdırıyorum.
Kızdıracağız. Tamam.
Ama e, ben mesela evde yerken, servis yaparken kendi suyuna sarımsak da ilave ediyorum. İsterseniz öyle de, evet.
Ya çorba gibi.
Sarımsak hani hamurdan alıp sarımsaklı suya batırıyorsun.
Güzel. Hı hı.
Güzel bir lezzet oluyor. Bir kapatalım tam kaynamaya. Kaynasın.
Şimdi ne yapıyorduk? Hamur işleri böyle üste çıkınca e, direkt pişti sayıyorduk. Çok çabuk olacaktır. beş dakika, yedi dakikada falan olacaktır.
Evet.
Hemen masayı topluyorum. Günün en mis kokulu anı sunumlar. Hadi geçelim. Oya abla üstünü değiştiriyor. Ben can suyunu veriyorum. Soğuk su katmanız şart. Ben de öğrendiklerimi satayım size. Ve artık alıyorum.
Güler yüzlü.
Ne yaptık Nursel'cim?
Can suyunu verdik. Şimdi de çıkarıyoruz.
Oo, süper soğuk su kattık değil mi?
Aynen.
Heh, hamurlarımız erimesin. O yarım yağımız da olmuş herhalde.
Evet. Şimdi kapadım yanmasın diye.
Birazcık kızartalım mı yağı?
Nasıl istersen.
Aha.
Bak kaşığı burada.
Biraz kızartalım.
Bak sen. Oba. Ay çok güzel oldu ya.
Evet.
Çok güzel olmuş. Valla içini zaten ben çiğ çiğ yedim. Çiğ çiğ dediğim pişmiş patates de.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hadi kalbura bas.
Tamam, şimdi